Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere puf çiçek yapımını göstereceğim. Bakın çok güzeller. Bunları lif süslemede kullanabilirsiniz. Hemen çiçeğimizin yapımına başlayalım. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En baştaki zincirime batıyorum arkadaşlar. Yuvarlak yapıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Başımı doladım. Hatta 2 tane zincir çekelim arkadaşlar. 3 tane fazla olur. Başını doluyorum. Yuvarlağımın içine batıyorum. İkisini bir çekiyorum. Sonra ikisini bir çekiyorum arkadaşlar. Trabzan yapıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Yuvarlağımın içine batıyorum. Şu şekilde ikisini bir, sonra kalan ikisini de çekiyorum. Yuvarlağımın içine batıyorum. Bu şekilde 6 tane olana kadar yuvalarımız yapacağız. Şu anda 4 tane olmuş. Sonuncusunda zincir çekip en baştaki yerin tepesine batıyorum. İpimi böyle sabitliyorum. Bir tane zincir çektim. Tepesine 2 tane daha çektim. 3 tane zincir çekmiş oldum. Başını doluyorum. Yuvamızın içine fıstık yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hepsini birden çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Arkasına doğru yine aynı yuvanın içine batıyorum. Zincirimi arkaya doğru getiriyorum arkadaşlar. 1, 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Şimdi bir sonraki yuvamıza yapacağız. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üçünü birden çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Arkaya doğru getirip aynı yuvanın içine batıyorum. 2 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Karşıdaki yuvayı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hepsini birden çektim. 1, 2, 3, 4 tane yapıyorum. Arkaya doğru getiriyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. Bu şekilde yanına 3 tane daha çiçeğimizin yaprağını yapın arkadaşlar. Evet, sonuncuyu birlikte yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Arkasına doğru getiriyorum. Yuvamın içine. Evet arkadaşlar. 2 zincir çekip ipimi kopartıyorum. Çiçeğimiz bu şekilde. Bir de böyle tomurcuk var ortasında, onu da göstereyim. Beyaz ipimle bir tane zincir çekiyorum. Şu trabzandan ortaya doğru batıyorum arkadaşlar. Oraya 4 tane fıstık yapacağım. 1, 2, 3, 4. Şimdi bir yan tarafına geçiyorum. Şuraya yeniden ortasına doğru geçiriyorum tığımı. Oraya da bir 4 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Hepsini birden çektim. Şimdi tam karşısındaki yere şöyle ortadan batıyorum.
Bu şekilde sabitliyorum. İki tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Böyle iplerinizi de aşağıya doğru çekersiniz. Kesersiniz ondan sonra arkadaşlar. Puf çiçeğimiz böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim.